Herkese iyi günler. Demet'in El Emekleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber ayva tatlısı yapacağız inşallah. İlk önce üç adet ayvamı ortadan ikiye bölüp ve kabuklarını soyuyoruz. Böylelikle başlayalım inşallah. Ayvalarımızı bu şekilde kabuklarını soyup pişireceğimiz tava veya tencerenin altına diziyoruz. Ayvamızı da bu şekilde içini oyarak çıkarıyoruz ve çıkardığımız çekirdeklerini de sonradan ayvaların pişerken ekleyeceğiz üzerine. Bu şekilde diğer ayvalarımızı da temizleyelim. Ayvalarımızı temizledim. Bu şekilde ortadan ikiye bölüp içine aldım ve ayva kabuklarını tenceremizin altına dizdikten sonra ayvalarımızı tek tek bu şekilde yerleştiriyoruz. Ayvalarımız dik durmuyor ise şu şekilde arkalarından birazcık alıyoruz ve bu şekilde oturtuyoruz. Evet. Ayvalarımız bir güzel yerleşti ve şimdi bir kahve fincanı alıyoruz. Yarım kahve fincanını toz şeker doldurup ayvalarımızın ortasına ekliyoruz. Bu şekilde ve tek teker teker hepsine aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde şekerlerimizi dolduruyoruz.
Evet. Ve şimdi çekirdeklerimizi ayıklamıştık. Bu şekilde hem içine hem üzerine ekliyorum. Ve şimdi bir iki adet karanfilimizi ekliyorum. Bir adet kabuk tarçın ortasına ekliyorum. Ve en son olarak vişne suyu bir su bardağı alıyoruz. Ben bir buçuk su bardağı vişne suyu kullandım. Siz su kullanabilirsiniz istediğiniz şekilde. Ve şimdi kapağını kapatıp kaynamaya bırakabiliriz. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Bir saate yakın pişecek. Ayva tatlımız pişerken üzeri için, süslemesi için bir su bardağı soğuk süt ve bir paket krem şantimizi güzelce çırpıp dolapta süslemek için bırakacağız. Krem şantimiz bir güzel çırpıldı, köpük köpük oldu ve şimdi buzdolabına soğumaya bırakılacak. Ayva tatlılarımız pişti ve şimdi servis tabağına alıyoruz. Çok da güzel oldular. Şu şekilde servis tabağımıza alıyorum. Ayvalarımızı servis tabağına aldık ve hazırlamış olduğumuz krem şantiyi bu şekilde ortasına sıkıyoruz.
Sırayla hepsini sıkalım. Hepsini tek tek sıkalım. Kış ayında olduğumuz için bu şekilde ayva tatlılarını misafirlerinize ikram etmek için böyle hazırlayabilirsiniz. Rengi çok da güzel oldu, kıvamı. Mutlaka denemelerinizi tavsiye ediyorum bu tarifi. İnşallah çok seversiniz. Ve en son üzerlerine de bu şekilde ahududularımızı ekliyoruz. Çok da güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Herkese iyi günler dilerim.